Bugün oyunu kazandık ama maçı ne yazık ki kazanamadık. Çok net söylüyorum. Bütün istatistikler bunu gösteriyor. İstatistiklerden de ziyade gözümüzün gördüğü şeyler bunu gösteriyor. Oyun gücü çok yüksek bir rakibe karşı oynadık. Bugün özellikle Emre Hoca başına geçtikten sonra çok net bir şekilde oynadığı birçok maçta rakibine oranla çok daha üstün oyunlar oynayan, zaman zaman bunu kaybeden ama birçok kere maç kazanan, birçok kere oyunu kazanan bir takıma karşı oynadık. Geriden oyun kurma organizasyonu konusunda çok başarılı bir takımdı. Bizim de birinci hedeflediğimiz şey, bunu yapmalarını bekliyorduk. Yapmalarından da faydalanmaya çalıştık. Hem bu organizasyonu engellemek hem de engellediğimiz yerden, kaleye yakın yerden, rakip yarı sahadan pozisyonlar bulmak, rakip yarı sahada çoğalmak, rakip yarı sahada yeni kendi organizasyonlarımızı yaratmak üzerine plan yapmıştık. Buna çalışmıştık. Maçın ilk yarısında birçok kere bu oldu. Birçok kere pozisyonlar bulduk. Kalemizdeki ilk pozisyon, yani ilk gol pozisyonu demek isterdim ama böyle bile diyemiyorum. Kalemizdeki ilk pozisyon 35. dakikada gol oldu. Bu biraz tabii ki oyuncularımızı da psikolojik olarak etkiledi. Çok kısa süreliğine ama vazgeçmediler oyundan. Dikkatsizce bir gol yedik, onu da belirteyim. Oyuncularımız tekrar reaksiyon gösterdi. Günün iyilerinden Can ve Güven'in bir ortaklaşa boşta kalan sahipsiz bir topu Can kazanıp Güven'e kazandırdı ve Güven'de kontrolde bir çalım ve sonrasında da güzel bir vuruşla maça dengeyi getirdi. Sonrasında soruldu ama yine bir kere daha söyleyeyim. Maçın son saniyelerinde yine oyun bizdeyken maçın son saniyelerinde Wellington sakatlandı. Necip'i kenara getirdik. Neden değiştirmedik? Çünkü maçın çok yüksek tempolu gideceğini biliyorduk. İlerleyen bölümlerinde oyuncu değişiklik haklarına ihtiyacımız olacağını biliyorduk ve hem dördüncü hakemden hem de kendi kronometrelerimizden, hocalarımızdan yaptığımız kontrolde 20 saniye olduğunu gördük. Ve bununla ilgili Atiba'yı oraya alarak hani o 20 saniyeyi bitirip değişiklik hakkımızı kullanmamak istedik. Bu gole etki yaptı mı? Bence ben yaptığını düşünmüyorum kendi adıma. Çünkü golü yediğimizde 4 tane savunma oyuncumuz orada. Atiba, Serdar, Rozier ve Umut. Yani Necip de girse Atiba değil Necip orada olacaktı. Ve ısınmamış bir oyuncu olacaktı. Sıcak oyuncularımız oradaydı ve golü yedik. İçeriye 2-1 girdik. 1-1 girmeyi çok fazlaca tercih ederdik. Çünkü ikinci yarısına hem içeride anlatacaklarımızla belirleyeceğimiz bazı şeylerle hem organizasyona katacağımız birkaç şeyle ikinci yarısında çok daha etkili olabileceğimiz bir oyun olacak idi. Kazanmayı çok istediğimiz, kazandığımızda pozisyonumuzu değiştirecek, bizi çok daha fazla yukarıya doğru taşıyacak bir maçı daha Kazanamadık, berabere kaldı. Bunun için de üzgünüm. 77. dakikaya kadar Güven bugün ondan beklediğimiz, hayal ettiğimiz birçok şeyi yerine getirdi. Çok net. Yani Güven'in oyundan çıkma sebebi oyun organizasyonunda yapması gerekenlerle ilgili yaşadığı aksaklıklar değil. Yorulduğunu hissettik. Oyun kurma organizasyonundan bahsetmiştim Başakşehir'in. O oyun kurma organizasyonunun engellenmesi konusunda Güven ve Alex başrol oynuyorlardı. Hem alacakları pozisyonlarla hem paylaşımlarıyla. Orada çok düşüş yaşadık. Tamam, ataklarda Güven etkin, etkili gibi gözükse de rakibin ataklarının biraz daha böyle kendi sahasından başlayan ataklarının ilerlemesini engelleyemez duruma geldiği için yorgunluk, bir de devre arasında doktorumuzdan da bir uyarı gelmişti Güven'le ilgili bir küçük bir problemi vardı. Biraz önce anlattığım şeyin aynısı Tuna Bey. Bütün hesaplarımız, yaptığımız hesapların tamamı aman bir oyuncu daha eksilmeyelim çünkü çok zor oluyor bazen takımla ilgili kararlar vermek, başlangıç takımını oluşturmak, hamlelerle ilgili kenardaki oyuncuları oluşturmak, bir kişiyi daha kaybetmeyelim diye hem de o yorgunluk ve rakibin organizasyonunun artması, biraz daha diri bir Mişi belki biraz daha etkin olabilir diye oyuna soktuk. Öyle düşünerek oyuna soktuk. İstediğimizi aldık mı? Hayır, alamadık. Kenan da bugün ben oynadığı oyundan son derece memnunum. Son derece doğru şeyler yaptı. Çok iyi pozisyonlar yakaladı. Vuruş dikkati biraz daha yüksek olsa ilk yarıda golü atabilirdi. Kendi hazırladığı koşusuyla hazırladığı bir pozisyona. Gol atmasına da açık söylüyorum çok sevindim. Onun tekrar ya Beşiktaş taraftarıyla belki bir kendisini bir tekrar taraftara gösterme, taraftarla barışma anlamında onun adına çok mutluyum.
Beklediğimiz bir maç oldu. Çok hızlı. Geçiş oyunlar, pozisyonlar çıktı. Sert bir oyun oldu. Karşılıklı baskı yaptık ilk devre. İlk 15-20 dakika Beşiktaş daha üstün oynadı. Daha çok baskılı oynadı ve pozisyona girdi. Onu çözdükten sonra biz pozisyona girdik ve ilk golü atıp öne geçtik, skoru bulduk. Ve devreye kadar karşılıklı bir maç oldu. İkinci golü atıp da çok güzel bir neticeyle 2-1'le devreye girdik. İkinci devreye istediğimiz oyunu oynayamadık. İkinci golden evvel bir pozisyonu tartmak lazım. Genel pozisyonlar, goller kontrol ediliyor VAR'dan. Biz yine de baktık. Ghezzal'dan Trezeguet'e göre bir faul görüyoruz. Ondan sonra zaten Ghezzal pozisyonu bulup ikinci golü hazırladı. Ama onu ben tartmak istemiyorum. Söylemek istiyorum. Bunu kontrol etmek lazım. Biz genel kendi oyunumuza bakıp kendi oyunumuzu ölçmemiz lazım. Bundan ikinci devre hiç memnun değiliz. İşte söylediğim gibi daha çok pas oyunu oynamak istiyoruz. Daha çok maçı kontrol etmek istiyoruz. Dominant oynamak istiyoruz. Bunu ikinci devre yapamadık. Onun için kendi maçımıza baksak, kendi oyunumuzu tartsak hiç memnun kalamayız. Hedefimiz bugün bu maçta çok istekliydik.
Öyle girdik maça, öyle konuştuk. Ve hedefimiz bir galibiyetti. Bunu bugün bulamadık.
Evet, şimdi programın artık son bölümünde gündemin sıcak maddelerine ilişkin de biraz konuşalım. Malum yayın ihalesinde bugün son günde imza atmak için verilen sürenin sonuydu bugün 17. İhaleyi kazanan mevcut yayıncı kuruluş, ihalenin bir bölümünü kazanan diyelim biz ona. Bir A maddesi dışındaki bölümlerini en yüksek teklifi vermişti 1 milyar 295 milyonla. İmzalamayınca şimdi ikinci tekliflere hak tanındı. Ekrana da geliyor orada iki firma o ikinci teklifleri için hak sahibi durumuna geldi ama hala açıkta iki büyük takımın ve diğer 16 takımın gelecek sene için 17, ondan sonra 16 olarak düşünelim uzun bölüm için. Toplamda 14 takım pardon. 2 artı 14, 16 takımın. Şimdi diyecekler ki nasıl oluyor bu iş ya? İki büyük yani ikinci ve dördüncü seçim hakkını mevcut pakette kazanan firma var artık. Birinci ve üçüncü büyüklerden, dört büyüklerden birinci ve üçüncü seçim hakkı boşta. Diğer Anadolu takımlarının da içinde olduğu 14 takım boşta. İkinci ve dördüncü ikinci ve dördüncü büyüğü, ikinci ve dördüncü seçim hakkını ve hafta içi 4 hafta içi maç var.
O ikinci ve dördü nasıl? Biri, üçü, iki, dördü nasıl belli oluyor?
Hocam sen birinci takımı seçtin. Seç bir takım dört büyükten. Atıyorum dedin ki Galatasaray.